Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben kendim video dışına maç yapmıştım. Bunu böyle arada yapacağım. Her maçı videoyu çekersem video oyuncu kariyerimiz çok uzun olur. O yüzden arada böyle önemsiz maçları sizler için yapmış olacağım. Burada antrenman kısmımızda zaten ben sürekli olarak antrenman yaptırıyoruz. En son ne yapmışım? Yine zorlu maçlar oluyor gençler. Burada harbiden zorlu oluyor. Çünkü oyuncuyu kamerasına alışıyorsun. Sonradan bir anda normal kameraya geçince bir değişiklik oluyor. dört iki, iki tane gol yemişim bak mesela. Normalde analitikte falan hiç yediğimi gördünüz mü? Görmediniz. Ama işte böyle zor oldu mu daha güzel oluyor. Videomuza geçmeden önce kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim butonuna basarsanız ki kesinlikle açın, yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Maçımıza gidiyoruz. Kendimize başarılar diliyoruz. Rakip Bournemouth, ligde ikinci sıradayız. Yenildiğimiz maçlar olmuştu. Olsun. Yapacak bir şey yok. Hull City oyuncu kariyerinde kendimizi transfer listesine koyacağız. Videosu <laughs> kendi yaptığım oyuncu. Videosuna transfer listesini koyacağım. En son çıkarmıştım. Maçlarda geçeceğiz. Transfer olursak gideceğiz. Olmazsak kalacağız. Ve maça başla artık. Neyi bekliyorsun? Başla. Ha. Maç başladı. Umarım sinirli bir video olmaz. Uzaktan kaleci. Direkt bir deneyelim şansımız dedim. Kaleci kurtarıyor. Şöyle gel bak. Aç şöyle. Bir kafa kaleci yine. Önümüzde kaldı. Vurduk. Gol. Golü buluyoruz. Erken bulduk golü. Berkay atıyor. İşte burada korner vurduk kaleci. Savunma bir şaşırdı. Önümüzde kaldı. Vuruyoruz ve golümüzü atıyoruz. bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika beş. Hull City bir. Bournemouth sıfır. Golü bulduk. Erken bulduk. Bu güzel. Sinirli bir video olmayacak demek ki. İnşallah. İnşallah. Nerede bizim bakalım. İlk defa Allah'ım. <laughs> Diyecektim ki ilk defa sinirsiz, sinirlenmeden geçen bir maç olacak galiba diyecektim ki <laughs> direkt golü yedik. Aldık. Verdik. Güzel. Direkt kaleci kurtarıyor. Ver bana koçum. Ver bana. Abi ne yapıyorsun? Rovaşat'ı vuracaktı. Bu arada ben Rovaşat'a gol attım ha. Ama video dışında tabii ki. Ver bana. Ver bana. Çok güzel vurdum be. Aç bakalım ortanı. Kaleci için kolay top. Öyle de orta açılmaz. İlk açtığın orta güzeldi de. Bak boz ne oldu lan? Oyuncu takıldı bir. Oyuncu var. Hepsi böyle kırmızılı ya. Baksana bana kaç kişi bakıyor. Kendi aranızda paslaşmayın. Bak. Ne olacak mı yani? Kaptıracaklar. İlla ki kaptırıyorlar. Abi ben neden dört kişi bakıyor? Ya oraya değildi ama ya. Hafif ne? Ver bana. Abi ne yapıyorsun ya? Geri ver dönme. Vur gitsin ya. Heh. Ben vur dedirttirdim ha. Yoksa orada vuracağı da yok. Pas istiyorum vermiyor. Geri dönüyor salak. Neyse iki bir öndeyiz. Öne geçtik tekrardan. Aldık. Ver bana bak. Ya abi. Ver dediğinde vermiyor. İki kere basınca veriyor. İyi taç kullanacağız. O yüzden taç yaptırdık. Oha ya orayı da atmazsın be. Ya o ne öyle kafa vurmazsın kanka. <laughs> Ne kadar zayıf saçma bir kafa vuruşuydu bu. Hadi al onu al Berkay. Berkay al be. Sen hiçbir top alamıyorsun ya. Valla pres olarak defansif antrenmanı yaptıracağım. Ciddi anlamda söylüyorum ya. Defansif antrenman. Ya kankam önüme at ya. Şunu nasıl... Bir topu önüme attıklarında valla kaleye vuracağım tabii ki. Buradan şöyle bir vuruş yapsak. Gol! <laughs> Golü buluyoruz. Frikikten attık. iki bir öne geçiyoruz. üç bir öne geçiyoruz pardon.
Kendimizin üçün, ikinci takımımızın üçüncü golünü atıyoruz. kırk beşinci dakikada Hull City üç, Bournemouth bir. Artı bir verildi. İlk yarının son dakikasını ilave olarak. Güzel. Güzel. Ya kaptırma ya. Kaptırma ya. Hat-trick yapabilecek miyiz? Hat-trick. Çok kötü veriyorsun kankam ya. Orada gereksiz topu havalandırmayın ya. Ben forvet miyim? Sol açık mıyım bilemedim. Benim olacağım yerde orta sahalar var. Sol bek var filan. Ya of.
Ertem bazı
Elim tam otursun diye, mikrofonu kapatmayayım diye elimi tam böyle ayarlayamıyorum. İstediğim mevkiye getiremiyorum. O yüzden hareket yapamıyorum. Beni baraja koymazsın be. Alırım ben topu. Bak B'ye zor basıyorum ben. E, mikrofonu kapatmayayım diye. Hah, bomboşum ya. Alan bana atsın. Aferin ya. İlk defa istediğim bir pas. Ya Berkay salak. Ya so <laughs> sol ayak vuruver. İlla sağını alacak ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ver bana. Ya önüme at. Bir topu önüme at ya. İlla ayağıma gelecek ya. Deliriyorum ya. Al o top sende. Ya bir kere şu videolarda, şu kariyerde istediğim bir şey olsun ama olmuyor. <laughs> Olmuyor. Nedense bilmiyorum. Hadi yap birisini. Haydi koçum. Hadi. Al o topu. Çok oyalattırıyorsunuz. O golü illa yiyeceksiniz ya. Sen de beni bir sal. Uğurcan Çakır aldı topu, kontrol ediyor. Haydi Uğurcan. Gösterken ne yapıyorsun? Niye bekliyorsun kanka? Dua mı ediyorsun? Birbirine çarpıyorlar. Allah'ın gerizekalısı. Kim bu ya? Orada benim gideceğim topa. Sen de kankam. Sıkıntılı. Ya adamın boyu küçücük ya. Nasıl geçiremiyorsun ya? Kısacık boyu var adamın. Geçiremedi gökkuşağı çalımını.
Abicim önüme at gerizekalı aptal. Önüme atsa karşı karşıyayım, hat-trick'imi yapacağım. Ama illa <sighs> neyse bir şey demeyeceğim. Neyse dua et yeniyoruz. Yoksa yoksa burada delirirdim. Dua et yeniyoruz. Dua et yendik yani. Maçımızı yeniyoruz. üç bir yeniyoruz. Böyle sevindiğine göre maçın adamı tabii ki de biz oluyoruz. Böyle sevindiğine göre ne üç bir yendiğimize göre. Lider Real Betis. Okey, gidemeyiz şu an. Oyuncuyu istiyor sandım bir anda. Real Betis evet şu anda Swansea City berabere kaldığı için hemen Swansea City berabere kaldığı için ligde liderliği yükseliyoruz. Çünkü o adam boşu boşuna öyle sevinmez. Şimdi gelelim. Şurada daha iyi biri var mı? Yok. Bu seçenekler gayet güzel. Kendimizi antrenman yaptıracağız. Tabii ki de defans antrenmanı yaptıracağım. Sizler de bu sırada videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın gençler. Bakın abone olmanız çok önemli. Abone olduktan sonra bildirim butonuna basın ki yeni videolardan anında haberdar olun. Videoları kaçırmayın. Sonra iki üç video sonra abi bu oyuncu hangi ara aldın? Bu nasıl böyle oldu? Bu nasıl böyle oldu diye yorumlar geliyor. Artık duran top olarak geliştiremiyoruz kendimizi nedense. Limiti doldurmuşuz. Şimdiki maçımız Reading F C ile olacak. Kendimizi transfer listesine koyacaktık. Aa, zaten transfer listesindeymişiz. Hmm, iki yüz altı bin maaş alıyoruz bu arada. Transfer listesindeymişiz. Güzel. Geçsem lan. Reading ne alemde? Reading. Reading ne alemde? Reading, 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 Reading. Reading on üçüncü sırada on beş puanla. Geçeyim mi ya? Bilmiyorum, çok pis içime geçmek doğdu böyle. Abi geç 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 diye. Çok fena hem de. Geçeyim mi? Geçeyim be haydi.
Lütfen hayır Murph. Gitmeme izin verme. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ya gerizekalı. <laughs> Ya dört sıfırda yenilmezsin ya. dört sıfırda yenilmezsin ya. Abi saçmalamayın ya. Ama harbiden yaptıramıyoruz. Bunu yenileyelim. Sonra gelelim. Ama bak harbi diyorum. dört sıfırda yenilmezsin kankam. Atak kısmı şöyle güzeldir. En fazla kaç olacağız acaba? Artık buna gerek yok. Bunu ne yapacağız? Baksana bir şey yaptıramayacağız. Defans yaptırayım bari. Azıcık defansımız da yükselmiş olsun. Top alamıyor ki oyuncu. Bunu çıkartabiliriz. Şu, şunu alalım aynen. Bunu kullanalım son kez. Atak kısmında şöyle bunu yenilemeyeceğim. Sonra gelelim buradan şunu alalım. Sonra da bunu yenileyelim ya. Bu güzel. Fitness. Fitness olarak seksen iki bunu yenileyelim. Sonra gelelim şu var. Bir de şunu da yine kendimize fitness mı yapalım? Yine fitness'a basalım. Hızımız yükselmiş olsun azıcık ya. Bu maçı artık yapacağız. Luton Town. Şöyle iyidir. Kendimizi seçiyoruz yine ve başarılar diliyoruz. Luton, Luton Town. Deplasmandayız. dört sıfır gibi saçma bir mağlubiyet aldık. Helal olsun takıma, ne diyelim. dört sıfırda yenilmezsin ligin bilmem kaçıncı sıradaki adamına. Sen lidersin ya. dört sıfır harbiden. Ama futbol bu. Olacak her şey olur. Top yuvarlaktır. Bana mı verdin? Aferin. Güzel. Ah be. Kapattığı köşeyi vurayım dedim de. Kankam ya. Çok hafif yani ön direğe açık duruyor bu da ya. Kullanmasın. Kim bunlar ya? Korner kullananları değiştireyim bari ya. Hep zayıf ortalar açıyorlar. Tam da işte güzel bir top attılar diyecektim ama. Ya diyemiyorum işte. Desem yani diyebilsem diyeceğim. <laughs> Diye, diyemiyorum ya. Ya oraya değil ya. Ya ben niye üç kişi bakıyor? Ben onu anlamıyorum ya. Abi ben ya ara pas olsa ara pas isteyeceğim de ara pas gibi isteme bir seçeneğim yok. Kendileri atarlarsa anca onda atmıyorlar.
Bak sol bek nerede ya? Forvet nerede? Bak bomboşum. Hareketi yaptım. Güzel, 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 güzel. Aa vur vur bir daha vur bir daha vur. Bırakma. Niye bırakıyorsun? Niye bırakıyorsun topu takibini? Bunu yapan biz kendimiziz ya. Öyle dedim. O kadar da kötü vurma artık sen de yani ya. Koskoca Hull City'ye gelmişsin ya. Güzel ya. Niye faul yapıyorsun? Ben oradan güzel bir şey yapacaktım. Sol ayak değiliz ki. Sol ayak olsak güzel olacaktı ama atar mıyız? Keşke önüme atmanı atabilsen, bir at beynin düşündürebilse yani, atabilsen yani. Oraya mı verilir bunca zamandan sonra, bu, bu pastan sonra konuşamıyorum artık. Geri zekalı. <laughs> Allah'ım ya. Delireceğim. Ya abi ya siz fut gideceğim ya. Gideceğim Real Madrid falan ya. Siz bırakın futbolu ya. Barcelona'ya falan gideceğim ya. Atacağım pası. Gideceğim ya. Harbi ya, yapacağın işi sıçayım ama kankam. Ah. Taça niye atıyorsun ya? Vereceğim pası ama bir şey demeyeyim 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 demeyeyim. Ama illaki D D D D D. Ya. Koş lan, senin hızın yüksek. Ya o adamla nasıl birebir gidiyorsun? Senin hızın seksen sekiz ya. Geri zekalı bir tane adamın hızı, defans, rakip takımın oyuncularına bakamıyoruz ki. Hızın seksen sekiz, hızı altmış olan adamla eşit koşuyor oyuncum. Ya üf, top kontrolünde yok. Overall'ın seksen yedi ya. seksen yedi overall, altmış overall adamla aynı hızla koşuyor yani. Omuz omuza gidiyorlar. O zaten offside zaten. Niye öyle bir pas veriyor? Be-, ben offside'de olduğumu vermeyeceğim diye uğraşıyor ama.
Yani gol yedik. İyi Allah'tan offside yani. De, oyuncu değişikliği ya. Şu değişiklik hakkımızda kullanıyoruz yani. Şota Alvarez de sinirlendi. Gol atın artık <laughs> diye. Ver bana bak. Ya. <coughs> Kendim sağ mı alsam acaba ya? Bu sefer sağ alırsam şut çekmesi zorlaşacak. Solda da çekemiyoruz gerçi. Ne yapıyorsunuz ya? Abicim ya vuramayacaksan vurma yani ya. Topu durduk yere havalandırıp hadi ya. Ver önündeki adama. Ya. Ya ondan sıyrılırım diye bu yapmıştım ya. Taca çıktı. Düz gitsem alacaktı. Gitmesem de alacaktı. En azından belki sıyrılırım hareket sayesinde de gol atarım diye düşünmüştüm. O da sadece düşüncede kaldı. Orada bizden kimse yok. O adamın önünde iki kişi var. Sağında bizden iki kişi boş ama vermiyor. Keşke sizler de bana böyle paslar verseniz. Ya gol be. Biz atamadık bari adam attı. Valencia. bir sıfır öne geçiyoruz. Kim bu? Luton karşısında. yetmiş beşinci dakikada. Abi ne oldu? Ne oldu buna? Bir kere taktiği değiştirsem mi? Kendimi ofansif orta sahaya aldım bu sefer. Bakalım ne yapacağız. Güzel kankam git. Ver bana. Ver lan. Geri zekalı bana versene. on üç. Kendimi açacağım diye gitti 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 onu da atamadı ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım ofansif orta sahada güzel oynarsak. Gerçi dakika seksen olmuş. Ne güzel oynuyor bakacağım. Olmadı kendimi ortaya alacağım ya. Bıktım vallahi ya. Ofansif orta sahada oyunu yönetelim en azından. Güzel. Topu taça attırdık. Ya ben orada mıyım? Hareket edeceğim belli. Güzel düşünce ama işte anca düşünce yani. Hadi hocam. Dakikalar seksen sekiz. Biz orta sahayız. Koşmamız lazım.
Yap presini, yap presini. Abi yapsana presini ya. Bakıyorlar ya. Deliriyorum böyle oldu. Orada kim var? Neyse. Yendik. Zar zor olsa yine yendik. Maçın adamı Subotic seçiliyor. Olsun. Olsun. Yendik mi yendik. Şimdi gelelim fikstüre. Fikstürde Stoke City ile eşleşeceğiz. Rodri sakatlanmış. Swansea City yendiği için yapacak bir şeyimiz yok. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.